Yeni felaket denizden mi gelecek? Çevre bilimi mi, ekoloji mi, iklim mühendisliği mi? Batı için her şey politik bir araç. Savaş da öyle, barış da. Çevreyi kirletenler de onlardır, çevrecilik yapanlar da. İnsan hakları ihlalleri yapan iktidarları iş başına getirenler de onlardır. İnsan hakları savunuculuğu yapanlar da. Kaos içinde düzeni böyle sağlıyorlar. Hatırlarsınız, Joe Biden 22-23 Nisan'da iklim zirvesine ev sahibi olarak 40 ülke liderini davet etti. Davetler arasında Erdoğan'la birlikte Rusya ve Çin devlet başkanları da bulunuyordu. Trump'ın katılmadığı bu proje, Paris Antlaşması çerçevesinde 2030'a kadar sera gazı salımını azaltmak planı aslında Great Reset'da önemli bir enstrüman olacaktı. Bunun görünen başlıkları küresel ısınma, manyetik kutuplarda kayma, iklim değişikliği gibi başlıklardı. Tam da Erdoğan'ın Biden'la konuşacağı şu günlerde deniz salyası müsilaj olayını konuşuyoruz. Bu durum belirli bir bölgede yaşayan canlıların çevredeki cansız ortamın karşılıklı etkileşimiyle meydana gelen, süreklilik arz eden ekolojik sistemle mi ilgiliydi yoksa ekolojik sistemin bozulmasına yol açan çevre kirliliği sonucu ortaya çıkan bir durum mu? Bu bilinmeyen bir durum değil. Son 30 yılda Adriyatik'te defalarca yaşanmış, Ege'de de yaşanmış. Bugün Marmara'da kendini gösteren durum aslında Amerika, Avustralya, Yeni Zelanda, Fransa, İngiltere ve Endonezya basını deniz salyasının ilk kez bu kadar çok ve yoğun görüldüğünü yazmış. Sorun ne biliyor musunuz? Deniyor ki küresel ısınma sonucu deniz yüzeyindeki ısınma böyle bir sonuca sebep oldu. Denizdeki kirlenme bu konuda sebeplerden sadece biri. Bu durum ilk kez bu ölçekte ortaya çıkmış, 3 ay kadar sürmesi bekleniyor ve bu süreçte Marmara'da canlı floranın biyoçeşitliliğinin bundan büyük ölçüde zarar görmesinden endişe ediliyor. Ve tekrar ekosistemin kendisini kurmasının uzun yıllar almasından endişe ediliyor. Kimi yorumculara göre deniz suyu sıcaklığının mevsim normallerinin üzerinde olması, bakteri oluşumunun mikroorganizma ve fitoplanktonların artışı sonucu böyle bir durum yaşandı. Bakın, Marmara'ya Karadeniz'den girecek olan hidrojen sülfür tehlikesini ben şuraya not edeyim. Bu tehlike bugün değilse yarın ama mutlaka bir gün başımıza bela olacak. Bu durum sadece denizdeki canlı hayatını bitirmeyecek, tüm çevreye de zarar verecek. Yani durum Karadeniz belediyelerinin, Marmara belediyelerinin altından kalkabilecekleri bir konu değil.
Diğer bir konu ise karada ve denizde, havada ekosistemin alçak irtifa uydularıyla manipüle edilebileceği uyarısını daha önce yapmıştık. Kuş ölümleri, çekirge sürülerinin yönetilmesi, arı ölümleri yanında 5G ve bazı radyo frekanslarının oksijen atomlarının frekansını değiştirebilecekleri uyarısında bulunmuştum. Denizden gelebilecek felaket uyarısı yapılıyor. Bu müsilaj konusunun kara, insan ve hayvanlara yönelik bir salgının bahanesi olmasından da endişe ederim. Bizim deprem tahmincimiz Kadir Sütçü'ye göre bu durum dikkatle takip edilmesi gereken bir ekstrem olaydır. Bu anlamda bu konu litosfer, hidrosfer, biyosfer, atmosfer seviyesinde takip edilmesi gereken bir konu. Konuyla ilgili haberlere göre Ocak ayından beri etkisini sürdüren müsilaj yoğunluğunun Sedef Adası'nda had safhaya ulaştığını ve deniz ekosistemi için çok önemli habitatları barındıran adaların dibine çöktüğü belirlendi. İzmit Körfezi'nde geniş bir alandan toplanan örnekler üzerinde çalıştıklarını söyleyen Doktor Sibel Zeki, 20 yıl önceki yoğunluktan çok farklı, çok daha yoğun, etki gücü yüksek, denizin üzerini kapladığı gibi derinlere de etkisini gösteriyor, dedi. Olay iç basında yağmur sularının artması, küresel ısınma, bir günde 3 milyon metreküpe ulaşan atık su, deniz öldü ve patladı diyen var. Deterjanlar, zirai zehirler, aşırı azot ve fosfat yüklenmesi, oksidasyon vesaire şeklinde değerlendirildi. Hemen hiç kimse elektromanyetik kirlenmeden söz etmedi. İngiliz Sky News konuyla ilgili haberinde müsilaj ve deniz salyasının tarihteki en yoğun görüldüğü yerin Marmara Denizi olduğunu yazdı. Yani bu durum yeni ve farklı bir durum. Çok yönlü ele alınması gereken bir durum. Asla politik polemiklere alet edilmemesi gerek. Bu alg patlaması yeni bir salgına sebep olabilir. Ya da Marmara Denizi'ndeki bu felaket Ege'ye ya da Karadeniz'e doğru yayılabilir. Eğer bir bulaş mümkünse Marmara'dan geçen gemiler bu mayayı başka limanlara taşıyabilir. Bu arada bakmak gerek. Bakalım bu olayların daha sık görüldüğü Adriyatik'te durum ne? Bu olayla bağlantılı ya da bağımsız başka bölgelerde benzer olaylar yaşanacak mı? Eğer küresel ısınma ve ısınmaya dayalı buzulların erimesiyle kristalleşmiş bir takım organizmaların sıcak denizlerle, başka canlı organizmalarla buluşması sonucu ortaya çıkan bir ekolojik felaketse bu işin o yönüyle de ele alınması gerekecek. Ya da birileri böyle bir görüntü vererek başka bir biyolojik saldırı için bu ve benzeri olayları kullanmış olamazlar mı? Deniz salyasının uluslararası kamuoyunun dikkatini çeken bir sorun olarak 2007 yılında Ege Denizi'nde, Yunanistan yakınlarında da tespit edilmiş.
Bu durum Türkiye'de bu şekilde ilk kez görülüyor. Bu durumun oran olarak tarihteki en büyük oran olduğuna inanılıyor. Araştırmalar deniz salyasının 30 metre derine indiğini, yengeç ve kabuklu hayvanlara zarar verdiğini ortaya çıkardı. Bu olaylar yaşanırken dünyada çevre günü kutlanıyordu bu arada. Mesela Tahir Çalgüner tam da bugünlerde çıkan bir yazısında çevre mi, ekoloji mi sorusunu sorarken çevreci bilim baronlarının ekolojik iklim eylemciliği üzerine ilginç yorumlar yapıyordu. Ona göre çevreci sorunlara sebep olanlar ekoloji elden gidiyor diyen günah keçisi avcılardı. Bizim gibi geleceklerini batıda arayan ülkelerden birileri her zaman bu konuda en öndedir. İnsan hakları, kadın hakları, işçi hakları, çocuk hakları, hayvan hakları, dijitalleşme, akıllı şehirler. Ve sonuç ortada. Çalgüner'e göre çevre sorunları, çevreci bilim paradigması ve eylemlerimizin sonucu olarak oluşuyor ve çevreciler tarafından da sistemin devamı sağlanıyor. Ekolojist bilim bu noktada çevreci kalkınma ve sorunlarına yönelik bir panzehir olarak potansiyeller taşıyor. Çölleşmeyi çoraklaşmayla karıştıran, bozkır ekolojisinin ekosistemler ekolojisindeki yerini bilmeyen bilinçsiz çevrecilerin katılımıyla yapılan Birleşmiş Milletler'in 1973 Çevre Konferansı ve ondan öncesinde sıfır büyümeci Malthus'un Roma Kulübü hesaplarına göre o tarihten bu yana dünyanın ve insanlığın iki kere yok olması gerekirdi ama gerçekleşmedi. Ekosistemlerin canlı ve kendini yenileyebilen, hatta dönüştürebilen sistemler olduğunu bir tarafa bırakıp, pozitivist akıl ve liberal bir kalkınma anlayışıyla şekillendirilen indirgemeci bir çevreci bilim düşünce sistemini savunan küreselci sermaye, sistemlerini sürdürebilmek açısından kurgulanan çevre sorunlarını bahane ederek daha çevreci bir dünya vaat edebiliyorlar. Yalan. Sürdürülebilir kalkınma çevreci söylemini, ekolojinin sürekliliğinin sağlanmasıyla eş görme aldatmacası üzerine kurulu bir çevreci bilimin bize sunduğu tek imkan. Çevre mühendisi atık teknolojisi, fonlar ve GDO teknolojisidir. Bugünlük de bu kadar. Selam ve dua ile.